Merhaba arkadaşlar, ben Beta. Ee, bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Ee, bildiğiniz üzere İpek de ben de C S G O oynuyoruz ve İpek'e bu oyunda ben öğrettim. Fakat geçenlerde kalkmış ben seni no scope'larım, ben seni arkadan bıçaklarım gibi <laughs> gibi sözlerde bulundu. Ben de dedim ki kap bilgisayarının gel bir versus bir. Bugün bir versus bir açacağız arkadaşlar. Ee, fakat İpek öyle elimden kolay kurtulamaz. Ee, hazır bir de yenecek, yeneceğim orası kesin. Bir de yenmişken alemi de rezil edeyim dedim. Evet İpek, maç hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Ee, kesinlikle kazanacağım.
Mikrofon sende.
<laughs> Ne söylemem gerektiğini bilmiyorum ama kesinlikle kazanacağıma inanıyorum. Gördüğünüz noob arkadaşınızı dağıttıktan sonra tekrar görüşürüz. Ne diyeyim?
Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz, e, İpek Silver iki gibi oynuyor ve diyorsunuz ki seni kim boostladı? Bugün İpek'i kim boostladı? Hepiniz göreceksiniz arkadaşlar.
Yok artık.
Hepiniz göreceksiniz.
Yok artık.
Birazdan odama gidiyorum. E, şov yapıyorum. O üç yüz altmış no scope'ları İpek'e gösteriyorum arkadaşlar.
Göreceğiz. üç yüz altmış no scope'ları gösterebilecek misin?
Bol şans çünkü ihtiyacın olacak.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Odama gidiyorum ben.
Aa, kafasını gördüm. Çok gergin. Çok gergin. Gerçekten çok gergin arkadaşlar. Ve ilk killini, ilk roundunu alıyor Theta.
Tahmin etmiştim ya. Yapma ulan. Yapma bunu. bir sıfır. Neyse avantaj vermiş olalım. Kız olduğu için iyi davranıyor sana. Ne vurdum? Gördüğünüz gibi fakirle zenginin mücadelesi arkadaşlar bu. Bizim bıçağımız olmayabilir. StatTrak Aquamarine'lerimiz olmayabilir. Ama gururumuz var. Sabit dur. <laughs>
Vallahi hiç güvenmiyorum. Kesin hackmek bir şey biliyorsa açmıştır. Benden saklıyor ama. Bak orada bekliyor sinsi sinsi. <laughs> Şan <laughs> Şanstan headshot atan Theta'nın dramayı şu an. Ya yanda konuşuyor bir de ya. Allah'ım yarabbim. <gasps> Yok ama yok artık. Ama yani hani yok artık, anladın mı? Hani yok artık ama yani. Uydu resmen hack'i açtın. Bildiğin açtı ya hack'i.
T-Bag. T-Bag. Arkadaşlar çamur da gelmeye başladı gördüğünüz gibi.
<laughs> Mermim bitti. <laughs> Mermim bitti gençler. Mermim bitti. Rakiple oynamak böyle bir şey işte.
Evet, pistolümü de attığıma göre artık özgürce oynayabilirim. Bak geliyor gene. Ne yapıyor öyle ya? Gerçekten iki round alınca havaya giriyor galiba. İki round alınca havaya giriyor, yemin ediyorum. Üzerim. Böyle üzerim. Tatu round'unu alıyor. Ace. Şu Ace çok hoşuma gidiyor. Yorumsuz. İlk oyunumuza hakikaten yorum yapmak istemiyorum.
Easy game, easy life my friends. İlkini aldık arkadaşlar, ilkini aldık. sekiz sıfır my friend. Şu bir. Şu bir. Şu iki. sekiz sıfır mı geliyor arkadaşlar? Geliyor mu? O geliyor. sekiz sıfır geliyor.
Bak geliyor bir yerden. Bak geliyor bir yerden. Yok artık ya. Gerçekten yok artık. Yani gerçekten yok. sekiz sıfır falan yenileceğim, sonra gidip kavga edeceğim.
Evet attı. Bu kez de dört oldu. dört oldu gençler. Ne yapsam bilemedim. Çok easy peasy game oluyor. İha! sekiz sıfır olmayacak. İlk eli aldı. İlk eli aldı.
Nerede bu? Oo, Theta üzüyor. Theta üzüyor. <laughs> Vallahi benim... Dur, kendime yenilirsem kendime bir bahane üretmem lazım. Yenilirsem kendime bir bahane üretmem lazım.
Ben de.
<laughs> Korku dolu anlar yaşıyorum yemin ediyorum şu an. Ya.
Easy kill, easy life. Alacağız bu maçı gençler, alacağız. Paniğe yer, yer yok. Headshot vurdum. Budur be, budur be. Demek ki daha öğrenememiş. İkimiz de M C Double A K'yiz ama e, pek de iş yok. Gördüğünüz gibi kendini bana boostlatmış.
Saniye. Sakin sakin. İki round sonra tamam. İki round sonra ben de. İki roundum kaldı. <laughs> Öldü. Öldü. Bak şimdi. <laughs> Yürü yürürse yürürsem böyle olur. Ah, gördü artık ama. Oo, yok artık. Hack. Bildiğin hack. Bildiğin hack. Duvardan vurdun beni duvardan. Yok artık. Bildiğin eğilmişken vurdu hack arkadaşlar. Hack. Gerçekten buna başka bir şey denmez yani. Hani. Yok artık ya. Gerçekten yok. Duvardan vurdun beni. Duvardan vurdun. Final maçına gidiyoruz.
Sattım maçı. Kol bozuk. Of.
Ya daha dur doğmama kalmadan ölüyorum.
<laughs> O ne biçim kill arkadaş? Vuramayıp vuramayıp dokununca öldürmek.
Bol mermili silahımızı aldım. Of, çok hızlıydı. Çok hızlıydı bu. üç üç oldu.
Korkudan vuramıyorum ki. <laughs> Headshot, headshot yiyeceğim diye.
Ayrıca kol da bozuk. Göremeyeceği gibi gidelim. Şuradasın değil mi? Sessiz arkadaşlar. Bıçak geliyor. Görmedi beni. Görmedi beni. <laughs> Surprise motherfucker diyecektim. Ya doksan dört nedir ya? doksan dört nedir ya? doksan dört nedir ya? Bende. Bende. Ya hile değilse report. Report. Report theta please. Birazdan. Birazdan. Ya niye rushlıyorum ki? Rushlamayacağım. Ya bu hile, hile ulan bu. Aim hack, report.
Arkadaşlar hile, hileyi açtık. Hile. <laughs> Headshotlar ardı arkası kesilmeyen headshotlar geliyor. Hile, hile. Aa, gördüm. Aa, o da beni gördü. Çok korkunç. <laughs> Sizce gördü mü beni? Ne diyorsunuz? <laughs> Korkak Theta diyor. <laughs> Eee! Bravo Theta'ya. Theta akıyor. Theta akıyor. Lay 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 lay.
Arkadaşlar merhaba. Büyük galibiyetimin ardından sıra geldi Beta'nın cezasına. Şimdi size Beta'yı gösteriyorum. Hazırsanız.
Giden günlere oldu. Sana bakmadım, yola bakmadım hala. Düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için hayatıma. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamam yine. Kadere sarsalar, gönlüm arıyor, susmuyorum ben. Gidemem veren düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için
<laughs> Çok güzelsin.
hayatıma. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamam yine. Kadere sarsalar, gönlüm arıyor, düşmüyorum ben. Dile gelmeden gitmem yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için hayatıma. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamam yine. Kadere sarsalar, gönlüm arıyor, susmuyorum. Popomu çekmesene ya. Anlaşmamızda bu yoktu. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa. Susmam da yeterli son vermem için.
Ay.
Yeter.